Yapayalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare Dertlerime gül ahmedim Yapayalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare Dertlerime gülahmedim, gülahmedim, gülahmedim. Can da canan Muhammedim. Kurban olsun canım tenim. Gözlerine gülahmedim, gülahmedim, gülahmedim. Can da canan Muhammedim. Kurban olsun canım tenim Gözlerine gül ahmedim İşte şuramdaki yaram Ah ne yapsam ne yapsam Senden başka yok ki saran Kollarına gül ahmedim İşte şuramdaki yaram Ah ne yapsam ne yapsam Senden başka yok ki saran Kollarına gül Gülahmedim Gül gül Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gül Gül Ahmed'im, Gül can da canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, yollarına gül geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in eridi bitti Ömer'in yollarına gül ahmedim gül Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Canla canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im